Kalabalık misafirleriniz için gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz muhteşem bir kek tarifi veriyorum. Elmalı kek yapacağız. Yumuşacık ve inanılmaz lezzetli oluyor. Sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Genişçe bir kabın içerisine beş adet yumurta, iki su bardağı toz şeker, iki paket vanilyayı alıyorum. Şeker eriyip yumurtalar köpürene kadar yaklaşık üç dakika boyunca mikser yardımıyla çırpıyorum. Dilerseniz hamur yoğurma makinesinde da bu işlemleri yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ben iki ölçü olarak hazırlıyorum. Sizler bu ölçüleri yarıya indirerek de yapabilirsiniz. Ölçüleri yarıya indirdiğiniz zaman eğer yumurtalarınız küçükse üç tane, büyükse iki tane kullanarak diğer malzemeleri yarıya düşürerek hazırlayabilirsiniz. Şeker, yumurta ve vanilyayı güzelce karıştırdım. Yaklaşık üç dakika kadar çırptım. Şimdi içerisine diğer malzemeleri ekliyorum. bir buçuk su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, dört su bardağı un. Kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü iki yüz mililitredir. Klasik herkesin evinde bulunan bardaklardan. iki yemek kaşığı nişasta, buğday ya da mısır fark etmez. iki paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı dolusu tarçın ve yarım su bardağı iri çekilmiş ceviz ekliyorum. Dilerseniz ceviz miktarını arttırabilirsiniz. Şimdi tüm bu malzemeleri homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. E, katı kıvamlı bir harç hazırlıyoruz. Zaten sizlere kıvamını da göstereceğim. Kek harcımız artık hazır. Şimdi hemen sizlere kıvamını da göstereceğim. Katı kıvamlı olması sizleri yanıltmasın. Tam da bu kıvamda olması gerekiyor. Kek harcımızı hazırladıktan sonra hemen kenarda bekletelim ve elmalarımızı hazırlayalım. altı adet orta boy elma kullandım. Elmaları yıkayıp soyduktan sonra çekirdeklerini çıkarttım ve küp küp doğradım. E, elmaları doğrarken büyüklüğü, küçüklüğü tamamen size kalmış. Dilerseniz benim yaptığım gibi küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Dilerseniz biraz daha irice de doğrayabilirsiniz. Rendelemek olmuyor. Rendelediğimiz zaman sulanır. E, sulandığı zaman da e, kekimizin kıvamını değiştirebilir. Harcımızın kıvamını değiştirebilir. O yüzden e, rendelemeyelim. Elmaları ekleyip güzelce karıştırdım spatula ile. Şimdi hemen tepsiyi yağlıyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağı tepsiye aldıktan sonra fırçayla her tarafını güzelce yağladım. E, büyük bir fırın tepsisi kullanıyorum. Dediğim gibi iki ölçü yapıyoruz. Şimdi de harcımı yağlanmış tepsiye döküyorum. Dilerseniz tepsiyi yağlamadan pişirme kağıdı serip o şekilde de harcınızı dökebilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Tüm harcı tepsiye döktükten sonra üzerini düzeltiyorum. Kıvamına dikkat edin lütfen. Eğer e, yarım ölçü yapmak isterseniz kıvamına dikkat ederek yapmanız e, çok daha yerinde olacaktır.
Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek yapmanızı tavsiye ediyorum. Böyle yaparsanız emin olun lezzetine doyulmaz bir kek yaparsınız. Bir de bu kek bekledikçe çok daha lezzetleniyor. Harcı tepsiye alıp güzelce düzelttikten sonra önceden ısıtmadığım yüz yetmiş derece alt üst fansız ayarda yaklaşık kırk beş elli dakika pişiriyorum. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir ama meyveli keklerde yaklaşık bir saat kadar pişirmek gerekiyor. Şimdi biz bu keki tepside pişirdiğimiz için kırk beş elli dakika yeterli gelebilir. Eğer kek kalıbında yapacaksanız mutlaka bir saatte pişirin. E, güzel pişmezse içi hamur kalır. Ağır ağır e, pişirmek gerekiyor. Benim fırınımda elli dakikada pişti. Keki fırından aldıktan sonra soğumasını bekledim. Üzerine pudra şekerini serpiştirdikten sonra dilimliyorum. Dilimlerini istediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. Lezzetini sizlere anlatamam. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yumuşacık, efsane bir elmalı pasta oldu. Hemen sizlere yumuşaklığını ve iç dokusunu yakından da göstermek istiyorum. Bu tarifimi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ben bu keki kime yaptıysam mutlaka tarif istediler. Lezzetine bayıldılar. Yapımı da çok zor değil. Elmaları doğrama kısmı biraz oyalayıcı. Onun dışında yapımı gerçekten çok basit. Kek harcına dikkat edin ve söylediklerimin dışına çıkmadan yapın. Muhteşem bir kek yaparsınız. Bu arada sevmiyorsanız üzerine pudra şekeri serpiştirmeden de e, servise hazırlayabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben kek harcına iki su bardağı toz şeker ekledim. Şekeri daha az istiyorsanız bir buçuk su bardağı da ekleyebilirsiniz. Ve tarifimin sonuna geldim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.